Usta, bana iki yürek arası biraz sevda sarıver. İçimde acı olmasın. Sosunu da mutluluktan sürüver, tadı damağımda kalsın. Yanında da bir şişe şarap aç. İstemem çerez falan. Mezesi şiir olsun. Aşk Cemal Süreyya'dan, özgürlük Nazım'dan olsun. Savursun küfürleri Can Baba, kötülerin gelmişine geçmişine. Ataol Behramoğlu, ne çok hain var desin bu ülkede. Ve Orhan Veli İstanbul'u anlatsın bize gözleri kapalı. Özdemir Asaf'ı da unutma ha. Anahtar onda. Sonra kalırız dışarıda. Şükrü Erbaş'ı, Abbas Seyar'ı, Ahmet Arif'i, Rıfat Ilgaz'ı, hele de Hasan Hüseyin olmazsa olmazıdır kavganın, direnişin. Sevdiğim bütün şairleri istiyorum bu gece. İçelim birlikte şiirin şerefine. İşte o demde. Değmeyin benim keyfime. Ve en güzel şarkılar eşlik etsin arka fondan. İçinde ayrılık, hasret olmadan. Gel otur yanıma usta. Gel otur yanıma. Yalnız gitmez bu meret. Kendine de söylemeyi unutma. Kafamız güzel olunca gülleri alırız belki de. Bitince gece sızarız bir köşede. Ama itiraz istemem. İtiraz istemem. Bütün hesaplar, bütün hesaplar benden.